Burada?
Ateş yakıyoruz.
Nasıl ateş?
Çok güzel.
Ne yapıyorsun sen burada ya?
Ateş yakıyoruz.
Neden? Neden yakıyorsun ateş?
Çünkü ısınalım diye.
He?
Ha! Kağıt oldu.
Kağıt mı yakacaksın? Çok yandı ama. Çok ateş yandı. Değil mi?
Evet.
Çok büyüdü. Artık söndürsek mi?
Hayır.
Dışarıdayım.
Bence söndürelim artık.
Ne yapıyorsun? Kim var?
Yeter bence.
Yeter değil.
Nasıl yeter değil? Söndürelim ya.
Hello.
Hayır, söndürmüyor.
Kuzey'i biraz gezdiriyoruz ya.
Hı?
Ya burada tatil.
Söndürelim bence. Çok büyüdü. Hayır, hayır, hayır.
Lan şey tatili burada, ne tatiliydi? Ne bayramı var burada be?
Paskalya.
Paskalya bayramı var. Yumurta bayramı, yumurta.
Kuzey, ateş çok büyüdü. Bence söndürelim artık.
Hadi eve gidince ararım ben seni.
Hayır.
He, söndürelim artık.
Söndürmüyor.
Hadi öptüm hepinizi, bay bay.
Çok yandı ama.
Cengiz, insanlar geçerken garip garip bakıyor. Yeter.
Tamam yeter oğlum, biter.
Kuzey, polisi arıyorlar.
Değil yeter.
Polis ararlar ama polis bizi tutuklar.
Artık izin verme istersen.
Yeter yeter.
Buna.
O plastik o çok pis kokar.
Buna.
Çöpleri eleyip durma, ellerim pis mikroplanıyor. Çöp onlar.
Su dökeyim mi şu ateşe? Ellerini sil al. Kuzey ellerini sil. Mikroplandın. Sil. Kadın polisi aradı. Gitmemiz lazım. Ver onu bana. Yere atma.
Hayır hayır o olmaz, o olmaz, o plastik. O plastik bak çok çok pis kokar, olmaz.
Cengiz arayacaklar polisi.
Polis geliyormuş. Artık gidelim mi?
Hayır.
Su dökeyim mi?
Su döksen bence.
Aa!
Sus be.
Ay, etme. O benim sorun.
O zaman bir daha bir şey atma oraya.
İçemem. Tamam.
Al iç. Al iç annem biraz su. Vallahi polis geliyor. Kuzey'den polis. Gidelim.
Aa, bak nasıl oldu.
Tamam Cengiz, ilgisi bitti oraya.
Tamam.
Oğlum burası etrafa dökülürse ne yaparız yayılırsa? Dur. Al dök şuna. Önce su iç. Öyle dök. İç su. Yavaş yavaş üstüne doğru dök. Kenara değil. Dök dök dök. Aferin. Ver. Ver şişeyi. Aferin.
Neden söndürdün ateşi?
Salyangoz ezdi.
Anneciğim o zaten içi boştu, yanmış. Polis geliyor, bence gitmeliyiz buradan. Hah, tamam. Tamam hadi.
Üstün başın çamur oluyor hadi.
Of. Kaçalım buradan polis.
Annem neden salyangoz ezdi?
Hı?
Allah, her yerim pislik olmuş. Allah.
Bak bak bu ne? Bak.
O ne?
Bak nasıl karınca.
İnanamıyorum.
Kanatlı karınca.
Hii, ayakkabılar gitmiş.
Bak.
Elleme hayvanı, bırak.
Evet, ateşimizi de söndürdük, gidiyoruz.
Kalk ayağa. Dur. Hii.